bin dokuz yüz otuz iki yılında kurulan Cusup Balasagın Kırgız Milli Üniversitesi, Kırgızistan'ın prestijli ve büyük üniversitelerinden biridir. yirmi üç bin öğrencisi bulunan üniversite, ülkenin en köklü ve geniş üniversitelerinden birisi olma özelliğini taşıyor. Fen bilimleri ve sosyal bilimler alanında eğitim veren üniversite, uluslararası ilişkileri çerçevesinde Türkiye ile her sene faaliyetini genişletiyor. Bu bakımdan burada Orta Asya toplumlarından gelen öğrencilerin yanı sıra Türk ve Rus öğrenciler de eğitim görmektedirler. Bu kısa bilginin devamı olarak Kırgızistan'ın prestijli bilim merkezine Türkiye tarafından defalarca TİKA aracılığıyla ekipman desteği sağlanmıştır. TİKA, Kırgızistan'da gerçekleştirdiği yaklaşık dokuz yüz proje kapsamında eğitim alanında en fazla Balasagın Milli Üniversitesi'ne desteklerde bulunmuştur. TİKA Kırgızistan Ofisi'nin yeni koordinatörü Osman Usta, Türkiye Cumhuriyeti Bişkek Büyükelçiliği Eğitim Müşaviri Harun Karcı ve Türkiye Türkçesi Eğitim Öğretim Merkezi Bişkek Müdürü Ahmet Gözübol'un üniversiteye ziyareti sırasında Türkiye tarafından donatılan ve açılan merkezlere bir dizi gezi düzenlendi. Kırgızistan eski Milli Eğitim ve Bilim Bakanı, Milli Üniversite Rektörü Profesör Doktor Kanat Sadıkov, TİKA'nın desteğiyle üniversitenin bilimsel araştırma alanında Kırgızistan'da en iyi teknik altyapıya sahip üniversitelerden biri haline geldiğini belirtti. Türkiye tarafından ekipman desteğiyle donatılan Türkiye'nin Nobel ödüllü bilim adamı Profesör Doktor Aziz Sancar'ın adı verilen merkezi, Türkoloji, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı'nın rektörlük binasında kurduğu İnovasyon, Dijital Teknoloji ve Ekonomik Araştırmalar Merkezi'ni ve TÖMER Merkezi ile tanıştıktan sonra misafirler rektörlük konferans salonunda rektör yardımcıları ve dekanların katılımıyla bir görüş gerçekleştirdiler. Rektör Kanat Sadıkov misafirleri selamladıktan sonra üniversiteye sıkı yaptıkları desteklerden dolayı Türkiye'ye teşekkürlerini ifade etti. Kırgızistan'ın bağımsızlığını ilk tanıyan ülkenin Türkiye olduğunu dile getiren rektör, Türkiye'nin Kırgızistan'a eğitim alanında büyük katkılar sağladığının altını çizdi.
TİKA'nın sağladığı ekipman desteği sayesinde üniversitemizde uzaktan eğitim ve konferanslar, araştırmalar daha başarılı yapılıyor. Bunun için TİKA'ya teşekkür ediyoruz dedi. Rektör TİKA Yeni Bişkek Program Koordinatörü Osman Usta'ya ise görevinde başarılar diledi. TİKA Bişkek Program Koordinatörü Osman Usta hayata geçirilen projeleri hatırlattı ve TİKA'nın üniversitede daha önce Türk Kültür Merkezi'ni kurduğunu ve üniversitenin kimya, fizik ve biyoloji mühendisliği fakültelerine laboratuvar ekipmanı yardımında bulunduklarını bildirdi. Osman Usta, TİKA'nın Kırgızistan'da gerçekleştirdiği projelere yenilerini eklemeye devam edeceklerini aktardı. Bir konuşma yapan Türkiye Cumhuriyeti Bişkek Büyükelçiliği Eğitim Müşaviri Harun Karcı, Türkiye ve Kırgızistan arasında hem bilimsel hem de eğitim alanında güçlü bir işbirliği olduğunu vurguladı. Türkiye Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı lise ve okulların her zaman Kırgız halkının hizmetinde olduğunu bir kez daha bildirdi. Cusup Balasagın Kırgız Milli Üniversitesi Rektörü tarafından TİKA Program Koordinatörüne Kırgız Milli Akkalpağı şapkası ve diğer misafirlere hediyeler takdim olundu.
Evet, hepinizin bildiği üzere TİKA bin dokuz yüz doksan iki yılında Kırgızistan'daki faaliyetlerine başlamış olup dünyadaki ilk e, ofisini yine Kırgızistan'da bin dokuz yüz doksan üç yılında açmıştır. E, o günden bugüne dokuz yüzü aşkın proje gerçekleştirmiştir. Eğitim, sağlık, kültür gibi alanlarda. E, bu gerçekleştirdiği projeler içerisinde Milli Üniversite çok önemli bir yer tutmaktadır. Bugün de ilk ziyaretimizi gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Milli Üniversite Kırgızistan'da en köklü üniversiteler arasında yer almaktadır ve çok sayıda öğrenciye ev sahipliği yapmaktadır. E, TİKA Milli Üniversite'ye birçok proje gerçekleştirmiştir. Bunlar arasında Aziz Sancar sınıfı, e, kimya, biyoloji, fizik laboratuvarlarına destekler ve Türkçe eğitimlerinin yapıldığı sınıfların tadilatı olmak üzere e, çok önemli projeler gerçekleştirmiştir. E, Burada yapmış olduğumuz ziyarette Sayın Rektörümüzün ve değerli hocalarımızın ev sahipliği bizi çok memnun etmiştir. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. İnşallah e, Milli Üniversite ile olan işbirliğimiz e, fazlasıyla devam edecektir.
Кыргызча. Бүгүн Кыргыз улуттук университетинде ТИКА эл аралык кызматташтык Бишкектеги борбордун жетекчилиги менен, элчиликтин ушул жердеги кызматкерлери менен жолугушуу болду. Биздин байланыштарыбыз улуттук университет Эң бизде алдыңкы университеттерден Кыргызстанда болгонуна байланыштуу ТИКА кызматташтык бул биздин университетке өзгөчө көңүл бурганы жөнүндө маалыматтар бүгүн дагы бир жолу айтылды. Буга чейинки улуттук университеттин астында он чакты проектлер ишке ашырылды. Алардын ичинен ушул биздин табигый илимдер боюнча факультеттерге лабораториялык жаңы жабдыктарды жардам берүү иретинде өткөрүп берүүсү, сатып берүүсү биздин факультеттерде, өзгөчө биология, химия, физика факультеттерде бүгүн ыраазычылык айтылды. Ал проект ийгиликтүү ишке ашып жатканын биз дагы бир жолу далилдедик. Андан тышкары биздин улуттук университеттин эң негизги корпусубузда Нобель лауреаты атындагы Түркияга белгилүү илимпоз, бүт дүйнөгө белгилүү илимпоздун аты берилгени менен биз дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Андан тышкары жакында эле жаңы санариптик байланыш борборубуз дагы ТИКА жардамы менен жакшы каражаттар менен жабдылган. Ошонусун дагы көрүп чыкты. Жаңы биздин Осман Бей Бишкектеги ушул борбордун, ТИКА борборунун жетекчиси болуп таанышып кетти. Бул жерде биз өзүбүздүн улуттук университеттин атынан дагы бир жолу Кыргызстандагы Түркия элчилигине, ТИКА кызматташтыгына, Төмөр тил үйрөтүү борборуна чоң ыраазычылык билдиребиз. Биздин ишеничибиз бар, биздин Түркия мамлекетибиз менен Кыргызстандын ортосунда Кыргыз улуттук университет менен ошо мен атаган кызматташтыктар менен чогуу иштешүү өтө маанилүү бир салымдарды кошот дегенди дагы бир жолу белгилейбиз. Чоң рахмат.
Merhaba. Hoş geldiniz.